Sesli Köşe 3 Mayıs 2021 Cumhuriyet Gazetesi Barış Terkoğlu Ruhsar Pekcan'ı takip edenlerin başına ne geldi? Evet Şahım, işte öğrenmeye emrettiğiniz Ali Cengiz oyunu buna derler. O derviş benim ustamdı, beni helak etmek istiyordu. Yine ondan usta çıkıp onu telef eyledim. Kore mitolojisinde su tanrısının sazan, geyik, sülün olup kral hama suyu sınaması gibi. Yunan anlatılarında kuğuya dönüşen Zeus'un kaz görünümündeki nemesisi yakalaması gibi. Eski şaman söylencilerinden beslenen Anadolu bilgeliği şekilden şekle girip alt etme oyununa Ali Cengiz demişti. Kahraman ve ustası sürekli başkalaşarak savaşıyordu. En acar dönüşen ötekini yeniyordu. Ruhsal Pekcanla ilgili skandalların peşine devlet değil gazeteciler düştü. Oda TV Bakan'ın kendi şirketinden dezenfektan alışını ortaya çıkardı. Sözcü'den Çiğdem Toker Bakan Pekcan'ın mühendislik şirketine sağlanan ayrıcalıkları yazdı. Serpil Yılmaz Gümrükler Genel Müdürlüğü Özel Bürosu'nun Pekcan Bakan olmadan 20 ay önce kendi birimlerini Pekcan konusunda uyardığını ortaya çıkardı. İsmail Saymaz Pekcan'ın Emine Erdoğan'ın yakınıyım diyerek gümrüklerden vergi öde geçmeye çalışacağı uyarısının belgesini yayımladı. Emine Erdoğan'ın o dönem özel kalem müdürüyle konuşarak süreci doğrulattı. Peki tüm bunlar yaşanırken perde arkasında neler oldu? Hayır, devlet memurlarına aman dikkat denmesine rağmen Ruhsar Pekcan'ın bakan yapılmasından söz etmiyorum. Devletin kendi bürokratlarının başına gelenleri sorguluyorum. Şöyle anlatalım. Ruhsar Pekcan Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 9 Temmuz 2018'de göreve atandı. 21 Nisan 2021'de ise yine Erdoğan tarafından hakkındaki yolsuzluk iddiaları nedeniyle görevden alındı. Devletin bu süreçten haberdar oluşu gazete haberlerinin çok daha öncesine dayanıyordu. 2 Kasım 2016 saat 23.57'de Emine Erdoğan'ın özel kalem müdürü Selma Silkin Ün, dönemin Ticaret Bakanı Bülent Tüfekçi'nin özel kalem müdürü Bülent Aycan'ı Ruhsar Pekcan konusunda uyardı. Aycan'ın bürokrasiye yönlendirdiği istihbaratın ardından 4 Kasım saat 10.31'de Bakanlığın özel bürosundan Ticaret Bakanlığı bürokrasisine Emine Erdoğan'ın adını kullanarak vergisiz mal çekmeye çalışan Ruhsar Pekcan uyarısı gitti. Dikkatli olun bilgisinin gönderildiği bürokratların 19 kişi olduğu, konunun ayrıca 3 bürokratın da bilgisine sunulduğu görülüyor. İşte ayrıntı burada. Pekcan'ın bakan olduğunu biliyoruz da Pekcan'ı takip etmekle görevlendirilen bürokratların başına gelenleri konuşmuyoruz. Ruhserpekcan'ın göreve gelişinin ardından listenin ilk sırasındaki Abdullah Özgür, 3 yıl 2 ay görev yaptığı Batı Marmara Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nden Batı Akdeniz Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne kaydırıldı. Listenin ikinci sırasındaki Doğu Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Ali Aygün görevinden alındı. Müfettişlik görevine kaydırıldı. Listedeki bir başka isim, Hüseyin Şanverdi, Doğu Karadeniz Gümrük Ticaret Bölge Müdürü'yken bu görevden alınıp Bursa-Uludağ Gümrük Ticaret Bölge Müdür Vekilliğine getirildi. Havva eksilmez Malatya-Fırat Gümrük Bölge Müdürü'ydü. Oradan alınıp Ankara-Orta Anadolu Gümrük Ticaret Bölge Müdür Vekilliğine atandı. Ragibe Coşkun, Antalya-Batı Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü olarak görevini sürdürürken Malatya-Fırat Gümrük Ticaret Vekili yapıldı. Listedeki Halil Şaşmaz Gaziantep GAP Gümrük Ticaret Bölge Müdürlüğünden Samsun Doğu Karadeniz Gümrük ve Ticaret Müdür Vekilliğine kaydırıldı. Mehmet Tuncay Bayraktar Ankara Gümrük Ticaret Bölge Müdür Yardımcısıydı. Gaziantep GAP Gümrük Ticaret Bölge Müdür Vekilliğine atandı. Hasan Eken Bursa Uludağ Gümrük Ticaret Bölge Müdürlüğünden alındı. Gümrük Genel Müdürlüğüne uzman yapıldı. Kocaeli Doğum Marmara Gümrük Ticaret Bölge Müdür Vekili Musa Aydemir'in görevindeki değişiklikle uzayıp gidiyor. Ruhsar Pekcan'ın gümrüklere yaptığı müdahale öyle büyük ki iki yıl önce yaşananlar gümrüklerde deprem diye duyurulmuştu. 19 Temmuz 2019 tarihli Saygı Öztürk imzalı haberde şunlar yazıyor. Gümrük ve Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan gümrük bölge müdürlüklerinde yeniden vekalet dönemi başlattı. 11 ilde yeni bölge müdürü vekaleten görevlendirildi. Bazı müdürlükler kapatıldı. Bazı müdürlüklerin yapısı değiştirildi. Sanmayın ki mesele sadece bir gümrük meselesi. Yaşanan olay Türkiye'de devlet düzenine ilişkin kırmızı alarm veriyor. Düşünün, devlette yıllardır görev yapan bir bürokratsınız. Bir sabah elinize bir yazı ulaşıyor. Kendini Cumhurbaşkanı'nın eşinin yakını olarak tanıtarak gümrükleri atlatmaya çalışan bir tüccara karşı teyakkuzda olmaya çağırıyor. Milyarların döndüğü gümrükte söz konusu kişiye karşı uyanık kalmaya çalışıyorsunuz. Derken Cumhurbaşkanı takip ettiğiniz kişiyi kimseye sormadan bakan yapıyor. İşin ilginci CEO Bakanlık denilen deneyimde ne bürokrasiden ne siyasetten gelen tüccar sektörden diye överek tanıtılıyor. Türkiye'yi dolandırmasın diye takip edilen kişilerin bakan olması yetmiyor. Kendini takip edenleri de görevden alıyor. Gümrük sistemini kökünden değiştiriyor. Bu tüccar nasıl bakan oldu diye sorguladığınızda bazı yakınlıklardan, bazı tanışıklıklardan bahsediliyor. Ve siz bu durumda hala namuslu bir bürokrat olarak ülkeye hizmet etmeye çalışıyorsunuz. En küçük memur atanırken köküne kadar araştırmanın yapıldığı ülkede takip ettiğiniz tüccarın amiriniz yapılmasına şaşıyorsunuz. Belki de şaşırmıyorsunuz. Görülüyor ki her şeyi bilen tek adama dayanan devlet sistemi ya en yakınından çıkan bilgiden bile habersiz ya da bile bile devlete karşı kusur işliyor. Her durumda yönetme düzeni ülkenin suça karşı mücadelesini engelliyor, yolsuzlukla mücadelenin bağışıklığını azaltıyor, namusluları cezalandırırken namussuzları yükseltiyor. Ali Cengiz oyununun sonunda ne mi oldu? Darı olan çırağına karşı tavuk olan derviş, darının bir anda sansar olmasıyla boğuldu. Her şey geri döndüğünde kazanının iki parmağı yenmiş darılar nedeniyle yerinde yoktu. Dilden dile dolaşan hikayede yenen de yenilen de her şey oldu da, alengirli bir tüccarın bakan olup da bürokratları yiyeceği kimsenin aklına gelmemişti. <laughs> Sesli köşeyi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.